Merhaba dostlar, Kripto Dedektifi kanalından herkese selam. Bu videomda size Binance borsasına nasıl kayıt olunacağını ve KYC kimlik doğrulamasını kolayca nasıl tamamlayabilirsiniz bunları gösteriyor olacağım. Ayrıca kayıt aşamasında vereceğim referans kimliğini kullandığınız takdirde %10 komisyon indiriminden faydalanabileceksiniz. Yani yaptığınız her alım-satım işleminde sizden kesilen belli miktardaki komisyonun %10'u cüzdanınıza geri aktarılacak ve bu yöntemle uzun vadede çok büyük tasarruf edeceksiniz. Şimdi gelin Binance mobil uygulaması üzerinden kayıt ekranımıza geçiş yapalım. Videoda gördüğünüz gibi işaret edilen alanlara tıklayarak kayıt ekranına ulaşıyoruz. Kayıt olma aşamasında isterseniz cep telefonu numaranızla, isterseniz de e-posta adresiyle kayıt olabiliyorsunuz. Ben bu videoda e-posta yöntemiyle kayıt olacağım. Fakat isterseniz siz cep telefonu ile kaydol yazan yere tıklayıp telefon numaranızla üye olabilirsiniz. Bu noktada eğer yapacağınız alım-satım işlemlerinden tasarruf etmek isterseniz e-posta ve şifrenizi girdikten sonra biraz önce bahsetmiş olduğum referans kimliği yazan yere tıklayarak ekranda gördüğünüz referans kodunu da girmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gerekli alanları kendi bilgilerinize göre doldurduktan sonra devam et okuna tıkladığımız vakit bizlerden robot olup olmadığımızı doğrulamak için bir puzzle parçasını yerleştirmemizi istiyor. Onu da sarı kutu içindeki oku kaydırarak gördüğünüz şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi ise e-posta ile kaydolduğumuzdan dolayı mail adresimize bir kod gönderecek. Kodu almak için işaretle gösterilen butona basıyoruz. Eğer siz kayıt aşamasında cep telefonu seçeneğiyle devam ettiyseniz burada telefonunuza SMS göndermek isteyecektir. Aynı şekilde kodu gönder butonuna basıp gelen SMS'teki ilgili kodu bu alana girebilirsiniz. Şimdi biz mail adresimize gelen kodu girdik ve artık kodu girdiğimizden alttaki gönder butonu aktif hale geldi. Size gelecek olan kodu doğru bir şekilde girip gönder butonuna bastığınızda artık hesabınızın kayıt işlemi tamamlanmış olacak ve ardından ana sayfaya yönlendirileceksiniz. Şimdi ise gelin KYC kimlik doğrulaması nasıl tamamlanır bunu görelim. Üst tarafta ok ile gösterilen profil ikonuna basıyoruz ve ardından burada gördüğünüz gibi bize hesabımızın henüz doğrulanmamış olduğunu ifade ediyor. Doğrulama işlemlerine gidebilmek için işaretle gösterilen alana basıyoruz. Şimdi ise ilk olarak burada kesinlikle seçmiş olduğunuzdan emin olmanız gereken alanların başında ülke seçimi geliyor. Eğer burada yaşadığınız ülke dışında bir ülke seçili ise KYC kimlik doğrulamanız kesinlikle reddedilecektir. O yüzden bu kısma çok dikkat edelim. Ülkemizi seçip şimdi doğrula yazan butona bastığımızda bizlerden TC kimlik numarası, ad, soyad ve doğum tarihi gibi bazı kişisel bilgiler talep ediyor.
Bizden istediği bu bilgiler aslında kendi güvenliğimiz açısından oldukça önemlidir. Örneğin hesabınızın çalınması durumunda bu vermiş olduğunuz bilgiler hesabınızı geri almada işe yarayacaktır. Binance dünyanın en köklü ve en çok kullanılan borsası olduğundan bu bilgileri vermenizde herhangi bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Fakat yine de son karar sizin. Temel doğrulamanın ilk aşamasını tamamlayıp devam et butonuna bastığınızda sizden açık adresinizi, posta kodunuzu ve şehrinizi girmenizi istiyor. Bu bilgileri kendinize göre doğru bir şekilde doldurduğunuzdan emin olduğunuzda devam et butonuna basarak temel doğrulama aşamasını tamamlamış olur ve artık inceleme aşamasına alınırsınız. Bu inceleme aşamasının süresi yoğunluğa bağlı olarak değişmektedir. Eğer ki kendinize ait bilgileri doğru bir şekilde girdiyseniz, inceleme aşaması genellikle çok kısa bir süre içerisinde tamamlanır. Bilgilerinizin doğruluğu teyit edildikten sonra artık kripto yatırma ve belli miktarda çekme gibi bazı özellikleri kullanabilir duruma geleceksiniz. Ancak uygulamanın tüm özelliklerinden istifade edebilmeniz için orta düzey doğrulamayı da kesinlikle yapmış olmalısınız. Bunu yapabilmeniz için üstte yazan temel doğrulama alanını sola kaydırıyor ve ardından şimdi doğrula butonuna basıyoruz. Ve burada gördüğünüz belge türlerinden birini seçerek devam ediyoruz. Birazdan bizden seçtiğimiz belgenin arkalı önlü ve net bir şekilde görünen fotoğraflarını yüklememizi isteyecek. Bu yüzden erişebileceğiniz ve fotoğrafını çekebileceğiniz bir belgeyi seçerek ilerleyin. Ayrıca şu ufak bilgiyi de eklemek isterim. Kimlik kartı seçerek devam ettiyseniz kimliğinizin yeni kimlik kartı olması zorunlu değildir. Eski kimlik belgenizin de kabul edileceğinden emin olabilirsiniz. İlk olarak sizden seçtiğiniz resmi belgenin ön yüz fotoğrafını yüklemenizi istiyor. Burada fotoğrafı yüklerken inceleme aşamasında onaylanması için dikkat etmeniz gereken bazı önemli bilgiler yer alıyor. Bu bilgileri de kesinlikle göz önünde bulundurmanız ve fotoğrafı o şekilde yüklemenizi öneririm. Seçtiğimiz belgenin her iki yüzünün fotoğrafını da yüklediğimize göre devam et butonuna basıp bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda ise örnek kısımda göstermiş olduğu gibi bizden yüzümüzün net bir şekilde göründüğü filtresiz düz bir selfie çekmemizi istiyor. Bunu da aşağıdaki selfie yükle alanına tıklayıp kameramızı açarak çekebiliriz. Selfie'mizi de çekip yüklediğimize göre son adım olan yüz doğrulama adımına geliyoruz. Doğrulamayı başlat butonuna basar basmaz yüz doğrulaması için kamera açılıyor ve altta görüldüğü gibi bizden kafamızı oynatmamızı istiyor. Bu sayede Binance'in yapay zeka sistemi biraz önce çekmiş olduğumuz selfie ile şu an kameradaki yüzümüzü eşleştiriyor. Eşleştirme işlemi tamamlandığı an doğrulama başarılı ekranına yönlendiriliyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun başında profilimizde doğrulanmamış olarak görülen alan az önce tamamlamış olduğumuz doğrulamalar sayesinde inceleniyor olarak güncellendi. Eğer tüm anlattıklarımı harfiyen uyguladıysanız buradaki inceleniyor durumu çok kısa bir süre içerisinde doğrulandı olarak güncellenecektir. Umarım videomuzu yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi ve çok yakında gelecek olan detaylı kazandıran altcoin inceleme videolarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.